Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerin yoğun isteği üzerine Bronz kitabına maraton çekiyorum. Kitap hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece siz istediniz diye aldım. Şu an arka yazısını sizinle birlikte okuyacağım. Ama okumadan önce biraz tasarımsal olarak bakmak istiyorum. Açıkçası benim ön kapağı çok hoşuma gitti. İç tasarımına da şöyle bir göz gezdirdiğim zaman çok hoşuma gitti o da. Şu ayrıca İç tasarımda şu hemen denk gelirsem şöyle kartlar konulmuş. Bunlar çok iyi ve birçok var. Bunlar gerçekten çok hoşuma gitti. Hani kitap ne anlatıyor bilmiyorken bu şekilde kartlarla karşılaşmam açıkçası çok dikkatimi çekti. Hemen arkasında okuyorum. Kartlar yeniden dağıtıldı. Kartlar kaderimizdi. Kimse kaderinin dışına çıkamadı. Karanlık örgütün kurduğu düzen için doğmuş bir kız. Çocuğuyken ona verilen en büyük ceza sevgisizlikti. Kaderini kabullendi ve kartını oynadı. O kim miydi? Hisar Atalaf. Hayır, sil. His Atalaf. Karanlık düzenin kıyameti olmak üzere. O ise Bronz. Karanlık örgüte baş kaldırıp kartları yeniden dağıtan adam. Ona bronz derler. Onların tohumları el bebek gül bebek değil, el bebek öl bebekti. Ben şu an şok içerisindeyim. Yani bayağı dikkatimi çekti. Bir tık böyle Wattpad klişesi gibi de değil gibi de karar veremedim. Yani arka kapak yazısından yaptığım yorum bu. Ayrıca not var, yetişkin okurlar içindir. Başlayalım o zaman. Şu an editörü görünce yorum yapmak istemiyorum. Sayfa 73'e geldim. Kitap başlangıçta açıkçası çok fazla tanıdıktı. Yani okurken ben bunu bir yerde okudum ya havasıyla okuyordum. Ama sonra Bronz'un girişiyle birlikte işler değişmeye başladı gibi. Umarım öyle olur ve bu tanıdıklık hissinden kurtulurum. Akıcılığı güzel. Bunu sevdim. Çok kısa sürede okudum bu 70 sayfayı. Ve Ve Elijah Mikaels'ın dediği dakikada beni kalbimden vurdu. Söyleyecek fazla sözüm yok. Bir de Klaus'u geçirirse tamam, bu kitap benim için 10. Sayfa 76. Annesinin günlüğü neden bir müzede sergileniyor? Bunu anlamadım. Sayfa 83. Kız bronzla ilgili bilgi edinmeye kafaya takmış durumda. Ama zaten bir yerden sonra birbirinize aşık olacaksınız. Bu kadar kafaya düşmanca takmanın bir manası yok tatlım. Yani kaçta acaba, kaçıncı sayfada bir aşk belirtisi alacağız Bronz'la His arasında acaba? Yani benim tahminim 300'lerde falan gelir. Peki sizce? Sayfa 89. Yani anlayamadığım bilgiler veriyorlar şu an. Neden? Yani ben bu magazinsel bilginin mantığını bir türlü çözemedim. Sayfa 90. Bir tık erken konuştuğumu hissettim. Bir bağlantı var gibi o magazinsel bilgiyle. Sayfa 106. Yasmin'in acıklı bir hikayesi var. Ama bu bence biraz eksik anlatılmış gibi. Yani tam duygusu geçmiyor. Evet üzüldüm ama beni derinden etkilemedi. Bence bu olay bir tık daha fazla derinden etkileyebilecek şekilde anlatılmalıydı. Ya da sıkıntı bende mi? Sayfa 113. Bugüne kadar o kadar çok kitap okudum. Düşmanlı kitap da okudum. Ama yani gidip düşmanına yaptığı hatanın doğrusunu söyleyeni ben görmedim. Böyle saçma bir şey olamaz yani. Dalga geçiyor sözde. O saçmalığı kaldıramıyorum. Sayfa 115. Adına karşı zihniyle oynanma. Bilemedim. Böyle daha travmatik bir şey yapılabilirdi bence. Sayfa 117. Her iki sayfada bir şey söylüyorum kitapla ilgili ama duramıyorum. Yani düşmanınlasın ve telefonun çalıyor, açıyorsun. Bir isim veriyorsun. Neden? Neden yani? Neden düşmanına karşı bu kadar kartlarını açık oynuyorsun? Biraz daha gizemli bir havan olması gerekmiyor mu? Daha zor seni çözmesi gerekmiyor mu? Bana biraz şey geldi ya. Bilemiyorum, mantığıma oturmadı. Sayfa 124. Olaylar çok fazla gizemsiz ve hızlı bir şekilde ilerlemiyor mu? Yani bana öyle geliyor. Ve bu tekrar sanki daha önce okumuşum hissi geri geldi. Sayfa 136. Birbirlerine aşık olmadan önce yaşayacakları tüm klişelikleri yaşıyorlar. Birbirleriyle alaycı konuşma klişeliği de var.
Gerçekten sinirim bozuluyor. Yani konusu itibariyle bu kadar klişeye alması içine neden daha farklı, daha yoğun, of bilemiyorum. Sinirim bozuldu biraz. Sayfa 145. Kitapta ilk defa aa dediğim bir şey gerçekleşti yani. Sayfa 153. Seni bağlayacağım. Gerçekten. Sayfa 179. Şu an Bronz'la His arasındaki diyaloglar tamamen bana Türk yaz dizisi izliyormuş hissi veriyor. Sinirim bozuldu gerçekten. Sayfa 183. Yani bunu kaçıncı kitapta okuyuşum? Bu köpek ve kızın ilk karşılaşma anı. Maçakışı 8'de var. Eflal'de var. Burada var. Wattpad kitaplarının klasik özelliği herhalde bu. Sayfa 187. Kendimi gülmekten alamıyorum. Köpek değilmiş, kediymiş. Tamam, bu biraz klişelikten çıkıyor olabilir. Kızın kediden bu kadar çok korkması, kedinin köpek gibi saldırması. Çok güldüm. <laughs> Kendimi alamıyorum. Sakinim. Ben bu Safa karakterini çok sevdim. Adam kitaba renk katıyor. Sayfa 252. Bu kızda biraz çılgın bir dişlik var. Gerçekle hayali ayırt edemiyor. Bu kitapta ben sürekli erken konuşuyorum ve kendime bir tık sinir oldum. Kızın gerçekle hayali ayırt edememesi kötü bir şeymiş. Ben bundan eğlenmiştim. Üzüldüm şimdi. Ama o an komikti. Sayfa 271. Cümlelerimi toparlayıp nasıl konuşacağıma dair hiçbir fikre sahip değilim. Çünkü hem sinirlendim hem üzüldüm. Yani Yasmin'in ona değer vermeyen bir adam için bu kadar üzülmesi, bu kadar kendini kahretmesi.
Sayfa 300. Artık bitsin istiyorum kitap. Biraz sıkıldım. Sayfa 304. Kıskançlıklar başladı. Ve kıskanınca saçma sapan şeylerden kıskanmadığını belli etme modu da var. Sayfa 311. Bronz daha önceden nişanlıymış. Ve acaba kıza ne oldu? Çok merak ediyorum. Sayfa 326. Hisle ilgili bir geçmiş olay okuduk. Ve gerçekten kafam karıştı. Sayfa 338. Gerçekten tırnağı kırıldığı için azarlıyor olamaz herhalde, değil mi? Şaka bu ha. Ya olan da gel tırnağına bakayım. Son 100 sayfanın içerisindeyim. Allah'ım çok şükür bitecek, çok az kaldı. Ama benim sabrım şu kadar. Yani şu kadar. Kızda sağ ve solunu bilmeme durumu var. Ama bu gayet normal bir durum. Ama bunu sanki bir hastalıkmış gibi şey yaptı. Bilmiyorum, belki de bir hastalık olabilir ama yani ben çok fazla tanıdım sağını ve solunu karıştıran, bilmeyen insanlar. Bana çok normal geldi. Sayfa 375. Bronz hissi daha önceden tanıyor olabilir mi ve tanımamazlığa geliyor. Böyle bir his aldım. Zaten his de alıyor aynı his. <laughs> Ne çok his dedim. Sayfa 390. His. Zekan karşısında önünde eğiliyorum. Gerçekten bu iyiydi. Bunu asla beklemiyordum. Samimiyetle söylüyorum. Çok iyiydi. Burada kitabın sonuna yaklaşmışken yapılan şey çok iyi geldi. Bir canlandım. Kitabı bitirdim. Açıkçası ikinci kitabı asla okumayı düşünmüyordum. Ama son 50 sayfada ikinci kitabı okumam için beni ikna etti. Bu güzeldi. Bak bu iyiydi gerçekten. Kitapta en çok sevdiğim şey bu annesinin günlüğünden verilen her bölüm başında kesitler. Neden kızından bu kadar nefret ettiğini zerre kadar anlamadım ve bunu çözmek, öğrenmek çok istiyorum. Bu nedenle de ikinci kitabı okuyabilirim. İnşallah iki kitaptan fazla bir kitap olmaz. Çünkü bu biraz sıkabilir. Evet, biraz fazla diğer Wattpad kitaplarına benziyor. Biraz Maça Kızı'nı andırıyor, biraz Eflel'i andırıyor, biraz Ateşpare'yi andırıyor. O bakımdan bana çok fazla daha önce okumuşum hissi verdi.
Ama son 50 sayfada bunu da yıktı. Güzel bir kitap, kötü değil asla. Ama dediğim gibi hani bu tarz kitaplara benzediği için bende çok fazla bu his uyandırdı. Yani ikinci kitabı da sırf sonunu meraktan dolayı okurum. Hani okuyamazsam da kesin bu spoilerları alırım. Ne olacak ne bitecek merak ediyorum açıkçası. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.